Herkese merhaba.
Merhaba. Bugün
Kazı videosu çekiyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim.
geçelim.
Ben herkesi çağırayım. Zaten demiştim videodayım falan.
Ya o YouTube şey ne? <laughs> Çok çirkin.
Bir şey olmaz. Evet, şimdi başlayacağız. Başlayacağız. Herkesi çağırdım. İsteyen gelsin. Hem videoya da çıkmış olur. Böylelikle. Şuradan geçelim mi? Şu bizim kazdığımız yerden mi gidelim? Nasıl? Oradan gidiyorum valla. Bir sen bir de ya. Bu arada arkadaşlar çok kötü oynayabilirim.
Vallahi üzgünüm.
Ustası değilim.
Bir de tabletten oynuyorum. Sen yine bilgisayardan falan oynuyorsun.
Evet. Of ya, oynayamıyorum. Buradan
Ha, oradan yukarıya.
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya git. Bir ya git.
Bomba koyacağım vallahi.
Of. Evet.
Gel bak şurada hazo var.
Hadi açalım.
Açın hadi.
Açsana. Sen de aç. Seni bekliyordu. Evet, hadi kazmaya devam mı?
Evet tamam.
Şu içeride belki içeriden gelin kazalım.
Koyuyorum. Patlattım. İstediğine koy. Patlattım diyorum. Üf, lavda olmasın.
Öldük. Hadi arkadaşlar, bu video hızlandırılmış olacak.
Bu arada destek olanları bu arada gösterelim mi yoksa sonra diyelim?
Ee, videonun sonunda gösteririm.
Tamam.
YouTube simgesine kaldım ya. Biraz kötü bir YouTube simgesi. Ben yaptım.
Ben giremiyorum asla. Hayır ama ama.
Lan, yok, yok.
Şu zıplama şeyi olmasaydı mükemmeldi de.
Bir saattir buraya. Şuradan da bir doğru düzgün geçebilsem. Hemen dine koyalım.
Oy.
Oo.
Atl- atlayalım mı?
Atın şuraları nerede?
Kaç kişilik? Üç kişilik. İki kişilik olsa da gelecek kızı bekleyeceğiz.
Bakalım ikiye yaklaşabilecek miyiz?
Bence alırız.
Aynen alırız.
Ama biraz daha hızlı olmamız gerekiyor bence. on sekiz dakikamız var çünkü.
O gelene kadar da biz de gelecek kız yani. Gelene kadar biz de şurayı kazalım.
Şu an burada mı?
Burada.
Buradaymış. İsmi ne onun biliyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Bana çok destek oluyor. Evet. Gelsene yavrum.
Bu arada iki yüz abone olduk ve geçtik bile iki yüz abone.
Evet.
Daha fazlasını yaptık.
Bize destek olanlar ve bize abone olanlar için çok çok ama çok teşekkürler. Heh, geldi geldi. Gel gel gel. Tamam.
Hemen ben dino alacağım bu paramla.
Bu burayı kazmak zor. Gel koy.
Yanına, yanına açacağım, öyle koyacağım. Ya şurayı bir kazamıyorum.
Hadi uğraşma. Hadi hızlıca.
Kazamıyorum.
İşte o yüzden dedim.
Tamam, şuraya koyuyorum.
Koy.
Koydum.
Burada hepsini kullanmamız gerekiyor bence.
Çünkü lazerimiz yok.
Evet. Yerin açılı bir yer.
Hello.
Bakayım. Üç kişilik. İyi ki gelecek kız gelmiş. Hadi açsana.
Açıyorum. Tabletten oynuyorum çok. Tabletten oynamak yani kötü bir şey. Yes, üç diamond verdi.
Bakayım ne vardı.
Yanına diamond koyuyorum.
Diamond mı bulmuş?
Ay diamond diyorum, dino.
Tamam öyle. Aa, bir yere geldik.
Güzel.
Oo, biz bir hazine bulan var mı demiş. Bir sürü bulduk. Nereden kazmıştık?
Bir daha aşağı in inemem ya. Mal. Neden düşürdüm mal?
İşte canım.
İkisini de düşürdüm.
Yok onları düşürme. Hadi. Hmm. Bakın gel, burada Hazo var. Hadi on bir dakikamız var.
Zaten gelecek kızı.
İki oyuncu ama neyse.
Bekleyelim bence o kızı.
Tamam. on bir dakikamız var.
Ben de orada diamond patlatayım.
Biraz hızlı olalım bence. Hayır açma sakın açma.
Ben açmıyorum.
Ha, bu bizim takipçimiz mi?
Evet.
Heh, gel küpe gel gelecek. Açıyoruz biz.
Açıyor mu o kız?
Alın alın. Hadi aldı.
Oo. Yok karanlık ya. Aa bakın.
Miti'yi de bulduk.
Üç kişilik.
Dur gelecek kız. Gelecek kız aç, açamam.
Açıyor. Lütfen toplu neçe versin. Bak versin.
İşte işte. Lütfen toplu neşe.
yirmi ay verdi. Karanlık yuh verdi. Yuh. İşte salonu.
Ben toplu neşe istiyordum ya.
Bir tane daha hazine vardı. Destancı mıydı ismi? Öyle bir şey.
Beslenci. Ee, Efso yok aynen.
Ha ev sosu.
Hı hı. Basıldık yine. Efso yok.
Şimdi patlatırsak belki burada.
Ay evet olabilir. Patlat. Ay.
Sen şekeri patlat.
Pardon.
on dakika kaldı geriye ve bulduk. Acaba yani. Yok şuraya merdiven koy.
Yok ki bir şey. Olmaz ki zaten de.
O zaman Efso yok yani. Ama yanında oluyordu Efso değil mi?
Bilmiyorum, olması gerekmiyor mu? Evet yakınlarında oluyordu da. Bu sefer yok.
Belki şu yukarıdadır.
Şunun içindedir dedim de. Saçma. E, neyse videomuzu kapatalım mı?
Tamam kapatalım. Şey bulamadık.
Evet. Ha bir dakika. Ee, şimdi bize destek olanları göstereyim. Haksızlık olmasın.
Ee, gelecek kız. Karakteri gözükmedi. Bu arkadaşımız bize çok ama çok destek oluyor. Masala da böyle destek oluyor.
Bana on tane ondan fazla verdi.
Bana da Sıla Innex diye arkadaşımız.
İkimize de.
Evet, ikimize de bayağı çok konuşmamızdan çok zaten neşe veriyor. Sonra P F F Kanat arkadaşımız. Bonnie Bon, Mert Yılmaz yetmiş yedi. Destek olanlar bu kadardı. Şimdi şuna bir bakalım.
Ya YouTube.
Hiç kimse e, bakalım yazmış mı? Yazmamış. Tamam, siliyorum.
Lütfen daha öteki seferde daha güzel koy.
Tamam. Tamam, koyarım. Neyse, bizim videomuz bu kadardı.
Abone olmayı.
Ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.